Salda Gölü'ndeyiz. Muhteşem. Göl çok güzel. Cidden çok güzel. Gölde ayağıma bir şeyler geldi de huylandım bir anda. Çünkü gölde balık falan da yaşıyor. Kıyı kısmında balçık gibi bir şey var. Ayağınız falan batıyor. Böyle çamur gibi değişik bir şey oluyor. Millet burada plajın tadını çıkartıyor, değerlendiriyor. Her yer çok güzel ya. Yani burada kampı kurup burada bir, bir iki gün geçirmek isterdim. Ama yolculuğumun devam etmesi gerekiyor. Çünkü yarın Konya'dan e, Karaman'a doğru geçmemiz gerekiyor. Ama burayı yazdım. Yaz bitmeden tekrar gelip burada uzun uzun vakit geçirilir. Kesinlikle. Çok güzel bir yer. Şimdi ben yüzmeye gidiyorum. Çok güzel bir bölgedeyim. Salda'da. Burada yüzmek cidden çok iyi. Hemen girelim suya. Gördünüz. Şimdi size buranın özelliğini göstereceğim. Bakın. Kıyı böyle balçık az ileride. Yani tam şuralara falan kalıyor. Kıyıdan bir buçuk metre falan gidiyorsunuz. Bu çamurlu tabakanın e, hafif sertleşmiş bir kısmı var. O bitiyor. Ondan sonra evet şurada tam şurada bir sarı bir çizgi geçiyor. O çizginin öbür tarafında artık istediğiniz gibi yüzebilirsiniz. Çok güzel, çok keyifli yüzmesi. İlerideki o mavi kısım aniden derinleşiyor. Şuradaki gibi böyle katman katman alanlar var. Yani bunlar doğal oluşum. Buraya bir dozer kepçe girip de yapılmış bir şey değil. Kendi içinde de böyle muhtemelen çöküntü var. Zaten her yerde kireç taşı var. Böyle çöke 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 çöke. Ortalar bayağı şey derin yani. Salda Gölü'nün derinliği zaten yüz yetmiş metre mi ne? O yüzden çok da açılmadım ben de. Boyumu biraz geçti. Hemen geriye döndüm. Zaten daha öncesinde de girmiştim. Şimdi size tekrar çekim yapmak için girdim, çıktım ben suya. Gölde suya girmek gerçekten çok güzel. Hatta şöyle gölü arkama alarak konuşayım.
Yani manzara çok güzel. Manzara eşliğinde suya giriyorsun. Burada tek kötü bir şey var. O da tatlı sularda olur genelde. Sinekler çıktıktan sonra hemen size salça oluyorlar. Rüzgar da bu taraftan esiyor. Şöyle geçeyim de. Manzara çok güzel gördüğünüz gibi. Şimdi ben bir drone uçuracağım. Drone uçurduktan sonra da toparlanacağım. Konya istikametine doğru devam edeceğim. Zaten gideceğim istikametler şuralar. Ama buradan ayrılasım gelmiyor. O derece güzel bir.